And we have another question, Abu Sadiq, from Sayyid Ali Hashim.
Başka bir soru var Eba Sadık. Seyyid Ali Haşim'den geliyor. Şöyle diyor.
He says, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun efendim Eba Sadık.
مولاي أبو الصادق، تساؤلات دائما تدور في بالي حول المسح.
Meshetme süreciyle ilgili zihnimi sürekli meşgul eden sorular var.
مسح الأنبياء لخلفائهم يعتبر جزء من مراسم التنصيب الإلهي، أو فعل المسح وحده يعتبر تنصيب إلهي؟
Peygamberlerin haleflerini meshetmesi ilahi atama töreninin bir parçası olarak mı kabul ediliyor, yoksa meshetme eyleminin kendisi mi ilahi bir atama olarak değerlendirilir?
وهل يوجد ربط بينه وبين مسح المهدي منه السلام على رؤوس أصحابه كما في الروايات؟
Absolutely.
Kesinlikle öyle.
And I commend the asker who asked the question for noticing such a connection.
Ve soruyu soran kişinin böyle bir bağlantıyı fark etmesi takdire şayan. Bu gerçekten çok parlak bir farkındalıktı.
That was a brilliant thing that they noticed. And it's actually one of the secrets that's hidden in the narrations.
Bu aslında rivayette gizli olan sırlardan biridir.
So basically what the questioner is referring to, he's referring to this notion that God anoints the prophets and the messengers.
Temelde soruyu soran kişi Allah'ın nebileri ve elçileri meshetmesi, Allah'ın ya da nebilerin ve elçilerin İsrail üzerinde hüküm süren ilahi olarak atanmış kralları ve yargıçları meshetmesiyle ilgili bu anlayışa işaret ediyor.
He anoints the divinely appointed kings and judges that ruled over Israel back in the day, right?
Değil mi?
And he's basically saying that that is where the title Messiah or Al-Masih is derived from, because God or the prophets and the messengers used to yamsahu, right, on the foreheads of the basically the ones that they were going to anoint.
Ve temelde diyor ki, bu Mesih unvanının kaynağıdır. Çünkü Allah ya da nebiler ve elçiler meshetmek istedikleri kişilerin alınlarına yamsahu yapardı. Yani alınlarına yağ sürer ya da meshederlerdi.
They used to wipe over their foreheads with oil or anoint them with oil on their heads. And so he says that there are these narrations in Islam, in Shia traditions, which basically state that the Mahdi or the Qa'im is going to do the same with his companions, the 313.
Ve diyor ki, İslam'daki Şii geleneklerinde şöyle rivayetler var. Mehdi ya da Kaim, ashabı olan 313 kişiyle aynı şeyi yapacak.
He wipes over their heads.
Onların da başlarını meshedecek.
So he's saying that when the Qa'im wipes over the heads of the companions, is this the same thing as what is taking place with the ancient kings and prophets and messengers?
Yani Kaim, ashabının başlarını meshederken bu eski kralların, nebilerin ve elçilerin yaptıklarıyla aynı şey midir?
The answer is absolutely.
Cevap kesinlikle evet.
And so just as Samuel anointed David by basically wiping over his head or anointing him on his head with oil, the same thing takes place with the Qa'im and his companions.
Tıpkı Samuel'in Davud'u alnından meshedip başına yağ sürmesi gibi. Aynı şey Kaim ve ashabı için de geçerlidir.
He anoints them and sends them off to be rulers over the people, and he makes them the legitimate kings and judges amongst the nations.
Kaim onları mesheder. Halka yöneticiler olarak gönderir ve onları milletler arasında meşru krallar ve yargıçlar yapar.